Merhabalar arkadaşlar. Yatırım güncemi sizinle paylaşmaya devam ediyorum. Ayın 19'u 15.805 dolar hesabımız var değerli arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir yatırım yapacak bir çift arayalım. Euro dolar %58 yükseliş sayılabilir, bakın buradan. Bunu bir deneyelim. Kurudayız. Hatta şu euro dolar, burada da euro dolarımız zaten varmış. Bakın alır almaz yükselişe geçti. 43 saniyemiz var şu an. Evet arkadaşlar, yani bu yatırımları bu şekilde yapıyoruz. Epeydir bu firmadayım ve memnunum. Ödemeleri düzenli yapıyorlar. Temsilcileri var, Türk temsilcileri var. Her konuda yardım ediyorlar. Dolayısıyla size tavsiye ediyorum. Tabii onlarca firma var. Ama denenmişi varken, memnun olunan varken neden başka bir yere gidelim? Şimdilik memnunum. İşte ilk pozisyonu aldı. Kazandı aslında burada göreceğiz. Devam edelim. Bu renkler artık açıklamama herhalde gerek yok. Yeşil renk yandı. Bu kazanıyor anlamındadır. 792, 799 oldu şu an. Kırmızı kaybediyor o esnada. Yani vurduğumuz kurdan daha ters yöne doğru hareket etmiştir. Gri ise bağlı pozisyon demek değerli arkadaşlar. Başka hiçbir yere bakmadım dikkat ederseniz. Sadece yatırımcı seçimine ve trend yönünün bunu destekleyip desteklemediğine bakıyorum.
Bir ara bir gitti. İkinci adımımız var gerçi. 2, 1. Bağlı mı olacak? Bağlı pozisyonda bitmiş olabilir, almış olabilir. Son saniyede çok yakındı çünkü birbirine. Şimdi anlayacağız. Kazandı. Tekrar 5 dolarla ilk adımı atıyoruz. Henüz daha ikinci pozisyona geçmedik. Tabii ileride gerek olabilir. Bu arada başka döviz çiftleri de deneyeceğiz az sonra. İlk adımı kaybederken son anda gitti geldi. Yine her şey olabilir. Geride bu sefer bıraktı galiba. İkinci adım elzem olabilir. Hazırlıyor. Aa, kazandı. İlk adımda yine kazandık arkadaşlar. Bu üçüncü pozisyon oldu ilk adımda aldığımız. Tekrar 5 dolarla ilk adımı uygulayalım. Her şey yolunda gittiğine göre başka bir döviz çifti aramaya şu an itibariyle gerek yok. Bu videoda açtığımız dördüncü ilk adım olmuş oluyor. Bazen soruyorlar kaç dolarla bu yatırımlar yapılabiliyor diye, yani başlanıyor diye. Bu firma 250 dolar alt limit belirlemiş. Ona göre yatırım yapılabiliyor. Ben şahsen zamanında 1000 dolarla başlamıştım. O adım da bu şekilde gidiyor yöntemle buralara kadar geldi. Yine son saniyelere yaklaştık. Bakayım bu sefer ikinci adıma ihtiyaç duyacak mı? Bu sefer bir kımıldayacak mı yukarı doğru? Evet arkadaşlar, ilk adımda yine geldiğini görüyorsunuz. Gayet gayet güzel gidiyor her şey.
Şimdi buradan ilk adımı alsam ikinci adıma gerek duyacakmışım gibi hissediyorum ama bir deneyelim çünkü epeydir bir çıkış yaptı. Normalde inişler çıkışlar normaldir. Bu 5. sizle beraber açtığımız trade. 5'te belki 5 yapacağız. İlk adımda almış olacağız. Güzel bir sonuç ortaya çıkacak. Yani ikinci, üçüncü ve dördüncü adımlara gerek kalmadan ilk adımda bunu almış olabiliriz. Daha sonra bitmiş pozisyonlardan da durumu göstereceğim. 5'te 5 gayet iyi bir rakam olacak eğer buradan son 20 saniyede geriye düşmezse. 6'ya geldi. Biraz geriledi. Yine gevşedi. Ama 10 saniyede herhalde bu durum değişmez. 6, 5, 4 şu an çıkışta. Evet. 5. kez ilk adımda geldi arkadaşlar. Bu gerçekten güzel oldu. 5'te 5 yaptık. Görüyorsunuz. 15.823. Şimdi bitmiş pozisyonlarımızda bunu gösterelim. Bugün ayın kaçıydı? 19'u. Arkadaşlar bakın daha önceki günlerde de gayet iyi bir geliş gidiş olmuş. Şuradan itibaren bakın. Tüm ilk adımlarda pozisyonun geldiğini görebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar. Sizler de dilerseniz bu firmaya yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şunu da açıklamak istiyorum. Yani ben yeri gelmişken söyleyeyim. Ben bu yatırımları yapıyorum. Evet, gerçek yatırımlar ve defalarca video çektim. Şimdi bazı arkadaşlar bazı yerlerde, yani onlara ben ulaşıp bir şey de söylemiyorum açıkçası. Yani o kadar da dürüstüm. Benden mi artık başka yerden mi diyor bu efendime söyleyeyim firmada yatırım yapmış, kaybetmiş ve yazmış orada bu arkadaşın şeyi patladı diye. Arkadaşım böyle videolar ben görüyorum, bir iki tane var. Bu arkadaşlar yazmışlar. O kadar da kısık sesle anlatmışlar ki durumu. Sen bu işi nasıl yaptın? Nasıl becerdin?
Ben nerede bilebilirim? Yani heyecan mı yaptın, panik mi yaptın? Dolayısıyla yani bunu sen kaybettin diye de yani herkesin kaybedecek diye bir hali yok. İşte durum ortada. Burada video çekiyorum canlı gerçek. 5'te 5, 5'te 5 getirdim. Burada bak. Sen de bunu gör lütfen. Sen bunu böyle yapamıyorsun diye. Affedersin bir tane video atıp affedersin ilk defa kullanacağım bunu bir şey ama bok atmaya ne hakkın var senin? Onu oraya yazıyorsun. Kaybettiysen sen kaybettin. Arkadaşım sana kimse oraya git de yatırım yap şudur budur demedi. Artı ben seni bilmiyorum ne şekilde yaptın, nasıl ettin yani ben nerede bilebilirim arkadaşlar? Herkes kendi yapıyor bu işi. Kendi karar veriyor, kendi giriyor, kendi çıkıyor. Ben hiç bugüne kadar gördünüz mü başka bir arkadaşın burada anlattığı bir şeyi veya karaladım bir kötü bir söz söyledim. Böyle bir şey var mı? Yani o arkadaşları ben kendi vicdanlarına bırakıyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Art niyetli olduğunu düşünüyorum. İşte burada çekildi yani. Bakın kaç dakika video yaptık burada. 10 dakika olmuş. Kazandı. Şu kazandı yazılarını ben affedersin ne yapacağım yani? Ne yapacağım? Diyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu videolardan biri ve ikisini bilmiyorum. Zaten bir tane mi var, iki tane mi var bilmiyorum. Arkadaş yememiş içmemiş. Ben tanımıyorum da açıkçası o kişiyi. Tanımıyorum da kim olduğunu yani açıkçası. Nasıl benim adımı kullanıp da kocaman başlık ataraktan yani buna ayıp değil mi? Yani ben sonuçta Forex'te yatırım yapan amatör bir kişiyim. Amatör bir video çekiciyim. Yani ben profesyonel bir şey yapmıyorum burada. Profesyonel ışıl ışıl şeyler yok. <laughs> Yani son derece samimi, evimin içinde. Geçmiş videolara dönüp bakın yani. Yani ayıp diyorum. Başka bir şey demiyorum. İnsanlara akla izanat davet ediyorum. Kimse kimseyi de ben de zorlamıyorum. Yani isteyenler dilerse girer, istemeyenler dilemezse girmez. Kocaman insanlar. Herkes kocaman insan. Seçim insana ait bir şey. Beni de kimse zorlamadı bu işe girerken. Yani zorlamadı. Ben kendim gördüm. Kendim araştırdım. Kendim baktım. Kendim girdim. Kendim ilk başlarda kaybettim. Kendim sonra ilk kazandım.
Kendime göre yöntem buldum. Onu da arkadaşlarla paylaşıyorum. Kötü mü ediyorum yani? Herkes YouTube'da bir şeyler gösteriyor. Kimi efendim komik videolar gösteriyor. Kimi onlara bakıyor. Gidin onlara bakın arkadaşlar. Kimi efendim dizilerin fragmanlarını paylaşıyor. Kimi oyun oynuyor onu gösteriyor. Kimi efendime söyleyeyim abuk subuk videolar paylaşıyor. Abuk subuk şaka videoları paylaşıyorlar. Yani herkese hitap eden videolar var. Buna illa bakmak zorunda ve durumunda değiller o insanlar. Yani diye arkadaşlar yine bir serzenişte <laughs> bulundum, kusura bakmayın. Hepinizden özür diliyorum eğer üzdüysem, kırdıysam. Özgür Maral olarak özür diliyorum. Kırılan, gücülen varsa arkadaşlar diyorum. Ve bu yatırım videosunu da bu şekilde kapatmak istiyorum. O videoyu çeken arkadaşlara da ismini video belki gördünüz, söylemiyorum da yani o kadar da ince davranıyorum. Ben onun ismini kullanmıyorum. O benim kendi ismimi nereden beni aldı, nereden yazdı bilmiyorum. Belki de beni kötülemek istiyor sadece. Bilmiyorum da kocaman puntayla böyle yazmış videonun başına. Ayıp diyorum, ayıp yani. Başka da bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda, Özgür Maral videosunda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dileyenler yatırım aşağıda bırakıyorum zaten. Yani bir firmadan gidip yapabilir. İsteyenler ücretsiz kitap paylaşıyorum son yazdığımı. Daha önceki yazdığımı da paylaşabilirim arkadaşlar. Gitgide kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bakın ne güzel yukarı doğru da bir çıkış var. Güzel. Evet, herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Herkesin yolu açık olsun. Hoşçakalın.